Yok kanka, yasak.
Sen oluştur yapsana.
Kanka, yapamadığım şeylere mi bakalım? Ben neredeyim? Ben ta buradayım. Dörtten yapamadığım var. Buraya dokunmadım hiç, 5. 5'e dokundum da 5 doğrudu galiba. Heh. Bunları yapamamışım kanka. Bunu sen yapsana bana. Ha, bunu yapsana bana ne olur. Ne olur. Bak bak bak. Şu özelliğe bak.
Teleport mu ne o?
Look at this shit. Ha, tele var. You see what I'm doing, nigga?
Yes. Wall and box is stop. Ne yapayım ki şu an? Nasıl yaptın onu?
Ne?
Nasıl yaptın onu?
Text is you yaptım. Text yazısı var bak. Ama yani kanka this shit is
Hem de float.
This shit is kanka, I don't know about this shit.
Evet.
Water is tele, text is float. Text float olduğu için textleri gönderip win yapamıyorum diğer tarafta. Yani ben şey yapmaya çalışıyordum. Ne yapmaya çalışıyorum?
Dünyanın en iyi software engineer'ini oynatmak lazım bunu.
Var öyle bir tane. En iyi değil de bir tane adamın var şeyi. Software Engineer Plays Baba Is You diye şey var. Kanka şöyle bir
This is what it's all about la.
Şöyle ben yapmıştım. Ben böyle denemiştim, yapamamıştım. Sen bana söyle neyi yanlış yapıyorum.
Lan kekeyi aşağı indir. Kekeyi yüzüğü yapsana sonra.
Ama flag'ı şeye bırakmaya çalışıyorum bak.
Aşağı inersen TP mi oluyor?
Yani tam bunu ittiğimde yok. Yanlış yaptım. Şu an tam bunu böyle ittiğimde flag'ın orada olmasını istiyorum. Nasıl yapacağım? Bir tane sağa göndermem lazım.
Oğlum İzvin'i sağa sola kaydıramıyor musun?
Bir saniye, şöyle yaparsam oluyor mu? Yok. Ters gitti.
İzvin'i sağa sola kaydıramıyor musun?
Şöyle yaparsam olur. Ha bak, şu an tam olarak burada flag, görüyor musun?
Şimdi şöyle yaparsam flag is win olacak. Bekle tak. Flag is win oldu ama flag'ım kalmıyor. Bu amına koyduğum flag'i şeye dönüşüyor. Yazıya dönüşüyor.
Box ne?
Box box amına koyayım. Box'u flag'a dönüştürdüm.
300 TL. Text is mode. Bunu da yapamıyorsan malsın amına koyayım.
Başka ne denemiştim ben? Şey deniyordum.
Abicim.
Is you'yu burada yazacağım. Tam olarak şu şeyin üzerinde yazacağım. Tam buradaki yazıyı yukarıya iterken içine gireceğim ve başka bir şeye dönüşeceğim. O zaman hem burada bir tane obje olacak. İçeride obje kalacak. Ben dışarıda başka bir şey olacağım. Bu objeyi dönüştüreceğim yazıya. Sonra ne yapacağız bilmiyorum ama.
Ne yap da görek amına koyayım.
Şu an box is win yazsam şöyle bir sorun var. Ortada box yok ama flag'ı box'a dönüştürebilirim kekeye dönüşüp. Ama işte onu yapamadım.
Aksiyon götten amına koyayım.
Text is you yaptık. Şöyle yapıp box is you yapabiliyorum. Text is you yaptık. Şöyle yapıp yapsak. Çok yukarıda o kalıyor işte. Böyle bir sorun var. Box orada olduğu için şimdi yapamıyorum. Text is you. Ne yaptım? Şu an yüksekliği doğru mu oldu lan? Wait a second. Wait a second.
Nigga, you is trolling.
Shut up nigga, we get in there. <sighs> Shut up nigga, I got it.
You ain't got shit.
I got it. It's done. Aa, izi bozmuşum sağ tarafta. Nasıl bozdum?
Mal, mal seni.
Bir saniye, o ne ara bozuldu? Ona bakmıyorduk.
Mal oç. Trolling.
Ha? Az siktir. İzvin yanlış yerde.
Box is text yapamıyorum ben.
Hah, şu an düzeltebilirim. Yarrak kafa.
Aha, helal lan. Ama bu sefer de box yok.
Kanka flag'ı sokmam lazımdı galiba. Çünkü box is stop var. Box is win, box'un içine giremeyeceğim asla.
Tamam, geri al.
Çok geri almam lazım. Çok geri almam lazım.
Flag is win yap.
Flag'i sokmam lazım içeriye böyle.
Nasıl yapacağım ben bunu? Oğlum şu an nasıl kontrol ediyorum abi? Çok değişik görünüyor.
Z'ye basıyorum. Z'ye. Şu an flag is you yapacağız.
Ama box'un da hem şeyi var. Kendisi var hem yazısı var.
Ama kanka şey sıkıntısı var. Box is stop var ya sağ altta. Box is win olursa asla kazanamam.
İçine giremiyor.
Bayrak chill. Text is you.
Tam tersi çünkü. Tam tersi çünkü.
Geleceğiz ama merak etme. Flag'i şurada bırak. Text is you kurtar. Flag'i sağa it. Şimdi KK'yi bu tarafa al.
Biraz daha devam et oğlum.
Kekeleri aşağı indirmem lazım önce. Bunları böyle alacağız. Bir tane daha sola.
Hoş flag'i soksana TP'yi artık.
Ben flag'i sokmayacağım, bekle. Kekeye dönüşmek istiyorum.
Lan nereye gittin amına koyayım? Devam, geri gel.
Bir saniye.
La doğru işte, kekeyi sağa getir. Tamam.
Sen kekenin aşağıda olması lazım.
Tamam.
Şey, en sağ altta yapacağım ya yazıyı. Heh. Ama İzvin köşede kaldı şimdi de.
İyi mi böyle?
İzvin'i düzeltmem lazım. Şurada İzvin.
Bir sağ yapabiliyorsun ki.
Bekle bekle.
Bir sağ yapabiliyordun oğlum.
Yok, şimdi içeri girip düzeltebiliyorum İzvin'i. Köşede kalmaması lazım sadece.
Tamam.
Flag nerede kalmış amına koyayım? Sol alta bak.
Senin ben anneni sikeyim.
Flag'i şöyle yapacağız. Şurada şöyle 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 yapacağız flag'i. Şimdi win'i böyle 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 yapacağız biraz. Yok, yine win köşede kalacak. Win'i birazcık daha aşağı indirmem lazım. Heh.
Hı.
Uf, that shit hard.
Come on man. Come on man.
Flag is win.
Lan
Box is flag.
Flag is win de.
Box is flag.
Ananı sikeyim.
She.
Şey, that shit was tough.
She. That was hard.
That shit was tough.
Bunu yapamamıştım. Yarım saat baktım böyle.
That shit was tough man.
Yeah, that's tight. Tight shit. Scanning pond.
Am I being recorded?
Yeah. Say it.
Hey,
<laughs> Say it.
I didn't know.
<laughs> KK has text kanka. Ben de
Hez de mi geldi amına koyayım?
Yok ha, ben babayım. Baba has text yapak. Bak, baba has keke yapayım sana, anla ne olduğunu.
Önünde mi?
Öldüğünde keke çıkıyor içinden. Kanka çok yazı var ya dışarılarda.
School has all
Skull is sink, water is sink.
water. Text to the defeat. Fence and wall is to top.
Skull has wall.
How has one? Ananı sikeyim.
Flag is win. Baba is you. Baba is you. Baba has baba yapamam. Baba has text yapabilirim. Ne işe yarar?
Baba has everything yap.
Baba is you yukarıya taşıyamıyor. Baba has text ile bir şeyler yapılabilir bak mesela. Baba has text desek. Öldüğümüzde ölmüyor olsak Baba is float yapıyorum bak sağ altta mesela. Şimdi bende bir tane bayrak var burada. Bu bir işe yarıyor mu? Yaramıyor. Fence and wall is stop. Is float. Float'u çıkarabiliyor mu böyle mi? Yok, çıkaramıyorum değil mi? Text is you yapabilirim.
I don't care what you do, nigga.
Yok, text is you olamaz. Çünkü baba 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 baba.
I'm going to sleep, man. I'm gonna sleep, nigga. Kill yourself, man.
Text is defeat olduğu için text is you yapamıyorum. Yatıyor mu?
Hı hı.
Ha, buldum. See ya bro.
Yalan.
Dur. See ya brother.
Hemen yalan çünkü onu biliyorum yani.
Yok, buldum ya. Watch this. Watch this and learn.
Water is float var, onu da götürebiliyorum ben.
Watch this. Just watch this, man.
Şey.
Just watch this. Just watch this.
That's crazy.
Just watch this.
That's crazy. That was crazy, man. Good job.
Oh, this game good.
Sheesh, that was crazy, crazy.
This game good, good, good.
That was crazy, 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 man.